Sevgili dostlar, Yarım Porsiyon CEO'luk programına hoş geldiniz. Ben Selim Gökşin. Umuyorum ki burada işlediğimiz konular hayat arayışınızda yardımcı oluyordur. Bu hafta sizinle başarılı bir hayat hakkında konuşmak istiyorum. Hepimiz başarılı hayatı istiyoruz. Peki hak ediyor muyuz? Yoksa hak etmediğimiz başarılı hayatı şu an yaşadığımız dünya bize pompalıyor da hak etmediğimiz halde mi istiyoruz? Başarılı bir hayat nasıl hak edilir? Daha doğrusu başarı nedir? Başarı dediğimizde ne anlamalıyız? Bunların her birisi aslında çok derin ve uzun konuşulacak konular. Aslında herkesin başarı anlayışı farklı. Kimisi hedeflediği bir parayı kazandığında başarılı olacağım diyor. Kimisi okulu bitirdiğinde, mezuniyetine ulaştığında başarılı olacağım diyor. Kimisi için bilinirliğinin yükselmesi, şöhret sahibi olmak bir başarı göstergesi. O yüzden aslında öncelikle başarıyı konuşmak lazım. Başarı nedir, ne değildir? Ama bence en önemlisi başarıda mutluluğa erişmek, yaptığınız işte istediğiniz sonuçları elde etmek, işi büyütebilmek, bir sonraki hedefe ulaşabilmek ve mutluluğa sahip olmak bence kısaca başarı için diyebileceğimiz kelimelerdir. Bir de çevremizde bugünkü yaşadığımız bu iletişim dünyasında başarı sürekli pompalanıyor. Bilhassa gençler sürekli başarılı olması gerektiğiyle ilgili baskı altındalar. Bir de önümüzde sosyal medyada sürekli bir başarı hikayeleri sunuluyor. Aslında gençler başarı hikayesi dinlemekten, izlemekten zaten canları okunmuş durumda. Kimisi bunun farkında, kimisi değil. İşte sürekli bir Elon Musk hikayesi, sürekli Steve Jobs hikayesi, işte Jeff Bezos şöyle yapmış, böyle yapmış. Evet, bunlar başarı hikayesi olabilir ama herkesin yaşam hikayesi aynı değil. Herkes aynı kulvarda koşmuyor. O yüzden bu insanlardan ilham alınabilir. Başkalarının hikayeleri dinlendiğinde, bakıldığında evet buralardan insanın kendine çıkartabileceği çok fazla dersler vardır. Ama bunları bir hedef olarak görmek, bunları bir ölçü olarak görmek bence büyük hatadır diye düşünüyorum. Bunları ölçü gördüğünüz zaman başarının zor olduğuna inanıyorsunuz. Ama hedefte o olduğunda bence hiçbir zaman bir mutluluk elde etmiş olmazsınız. Geçtiğimiz haftalarda İstanbul Üniversitesi'nde güzel bir girişimcilik ve e-ticaret zirvesi vardı. Ben de orada konuşmacıydım ama konuşmacılardan bir diğeri Mehmet Metin Okur'du. Sefamerve.com'un kurucularından. Ben konuşmamı tamamlamak üzereyken gençlerden soru istedim. Birkaç soru soran oldu ama sonra soru gelmedi. Ben de tam programı sonlandırırken Metin Bey dedi ki gençler sorun. Neden sormaya çekiniyorsunuz? Bakın böyle adamları burada bulamazsınız. Her zaman bulmak için sonra çaba göstereceksiniz. Bulmuşken sorun dedi ve birkaç kişiyi aslında açtı ve ardından birkaç soru geldi. Fakat gördüğüm şu var. Bizim toplumumuzda, belki bu doğu toplumlarında çok fazla bir akran baskısı var. Soru sorulmuyor. Gerçekten aslında düşündüğümde çok şaşkınım. Bana sosyal medyada çok fazla soru geliyor. Gittiğim programlarda gelen soru sayısı çok az. Başkalarının yanında soru sormaya çekiniyor arkadaşlar. Bence burada birazcık yırtık olmak lazım. Burada işte kendimizi bir tartmaya başlayalım. Sohbet etmek istediğiniz, belki de tecrübelerinden faydalanmak istediğiniz insan karşınıza çıktığında ne kadar soru sorabiliyorsunuz? Ne kadar korkusuzca kafanızdakileri anlatıp oradan bir fikir almaya çalışıyorsunuz. Bu sizin girişimcilikle ilgili belki başarıya giden yolda attığınız ilk adım olabilir. Çok rahat bir şekilde insanlarla iletişim kurabilmek, çekinmeden soru sorabilmek. Bir de tabii bu programlarda şunu gördüm. Gençler sürekli başarı hikayesi dinlediğinde çok heyecanlanıyor. Zevkle dinliyorlar. Soru sormak isteyenler, sorabilenler de soruyorlar. Ama en büyük problemleri başlayamamak. Ben hayatımda verdiğim en önemli kararlardan bir tanesi, en doğru kararlardan bir tanesi okurken bir işleri yapıyor olmamdı. Şunu görüyorum. Herkes başarılı olmak istiyor ama nasıl bir çaba gösteriyoruz? Şapkanızı önünüze alın ve bunu tartın. Herkes kendini tartsın. Normal iş hayatında maaşından şikayetçi olan insanlar, yeni bir girişimde bulunmuş ama cirosu artmadığından şikayetçi olanlar, işlerin iyi olmadığından şikayetçi olanlar. Herkes şapkasını önüne koysun ve derin bir düşünceye dalsın. Gerçekten başarmak için büyük emek sarf ettin mi? Deliler gibi çalıştın mı? Büyük iş adamlarının hikayelerine bakıyorum. Kesinlikle şöyle bir hikaye geçiyor. Çocuklarımı göremedim. En önemli günde yanlarında olamadım. Evet, bunlar çok acı aslında. Başaracağım diye insanların kalbini kırmamak, duygulardan uzaklaşmamak lazım. Ama neleri feda ettiğinizi geriye dönüp bakmanız gerekiyor başarıya ulaşmak için. Başlamadığınız takdirde zaten vakit kaybediyorsunuz demektir. Try and error zamanı var. Yani deneyeceksiniz ve problemlerle karşılaşacaksınız. Çünkü iş hayatında sürekli problemler olacak ve bu problemlerle bir an önce karşılaşmak için de adım atmak gerekiyor. Ama bakıyorum ki insanlara, başarılı olmak isteyenler, başarıyı arayan insanlarda hiçbir şekilde bir problemle karşılaşmadan, hikaye oluşturmadan hemen başarıya ulaşma derdi var. Ve burada benim söyleyeceğim, kullanacağım en önemli kelime ne biliyor musunuz? Badire. Bu başarı hikayende ne kadar badire atlattın? Şu an başarılı gördüğünüz insanların ne kadar badireler atlattığını biliyor musunuz? Başardım, büyüttüm diyeceğiniz bir noktaya geldiğinizde o kadar çok badireler atlatmış olacaksınız ki. Eğer gerçekten işi büyütmüşseniz, tecrübe sahibi olmuşsanız neler neler göreceksiniz iş hayatında. Satışa başlayacaksınız. Karşınıza bir devlet işleriyle ilgili bir problemler çıkacak. Aylarca planladığınız o kampanyayı hayata geçirdiğinizde ya da bir programı hayata geçirdiğinizde teknik bir aksaklıkla karşılaşacaksınız. Ve anında bu aksaklığı çözmek için fikirler üreteceksiniz. Müşterinizden azar yiyeceksiniz. Tam kar edeceğim dediğiniz işte zarar edeceksiniz. Göz göre göre fiyatınızdan geri gelmenizi isteyecekler ve siz zarar olduğunu bile bile kabul edeceksiniz. Aldığınız borçları ödemeye çalışacaksınız. Günü gününe borç ödeyeceksiniz. Çekinizi tamamlayacaksınız, yetiştireceksiniz. Son dakika iş teslim edeceksiniz. Bazen teslim edemeyeceksiniz, ceza yiyeceksiniz. İnanılmaz derecede görmeniz gereken bir sürü tecrübe var arkadaşlar. O yüzden bir an önce başlamak ve bunların çoğunu atlata atlata ilerlemek gerekiyor. Herkes başarılı olmanın peşinden gidiyor. Hızlı bir şekilde yolları atlayayım, başarılı olayım. Biraz tabii geriliyorum, kızıyorum da. Çünkü gençlerin bu sosyal medyadan bilhassa pompalanan başarı hikayelerinden dolayı herkes başlayayım, tecrübe edineyim derdinde değil. Hemen yarın başarayım, başardım diyebileyimin derdinde. Böyle bir şey yok. Ne kadar badire atlat. Herkes bunu bir ölçsün. Hepimiz pişmek zorundayız. Ve hiçbir zaman unutmayın ve kendinize sorun.
Ben ne kadar badire atlattım? Daha hiçbir şey görmedim. Üniversitede kulübe girmedim. Hiçbir kulüp programına adım atmadım. Tam kulüp programını gerçekleştirecekken misafirimiz gelmeyeceğini söylediğinde birden başımdan aşağı kaynar sular döküldüğünde nasıl bir çare bulacağız diye adım atmadım. Üniversitede bir yandan kulüp işlerini yetiştirirken bir yandan derslerimi yetiştirmeye çalışmadım diyorsanız eğer daha hiçbir badire atlatmadınız. Mezun olundu ya da mezun olunmadı diyelim. Şöyle bir hikaye. Babanın annenin büyük bir işi var. Çocuk geldi, işin başına oturdu. Zaten tıkır tıkır işleyen işler var. Müşteriler var. Başlamış ve devam eden işler var. Bu bir başarı hikayesi mi? Bu bir başarı hikayesi mi? Bir tartışalım. Ne kadar badire atlattın? Neler yaşadın? Hangi problemleri çözdün? Yoktan neleri oluşturabildin? Olmaz denen işlerin hangilerini gerçekleştirdin? Bunları yaptıkça başarıya ulaşacak insan. O yüzden bence bugün işini takip eden, iş hayatına başlamak isteyen ama hedefi başarı olan insanlar dönüp bakmalı. Ben ne kadar badire atlattım? Hangi problemleri çözdüm? Neler yaşadım? Buna göre önünüzde ne kadar yol var ya da yok, hepsinin kararını siz verebilirsiniz. Karşınıza çıkan tüm problemleri, tüm badireleri rahatlıkla atlatıp başarıya adım adım ilerlediğiniz günler diliyorum. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Esen kalın.